Dünyanın sahiplerini merakla beklediği 2013 Nobel ödülleri için kısa bir zaman kaldı. Peki bu prestijli ödülün sahipleri kimler olacak? Bu sene Nobel Barış Ödülü'ne rekor sayıda tam 259 organizasyon ve kişi aday gösterildi. Bu sayı Nobel Barış Ödülü tarihinin en yüksek rakamı olarak tarihe geçti. Her yıl olduğu gibi bu yılda öne çıkan adaylar yok değil. İşte onlardan biri Taliban tarafından başından vurulan Pakistanlı eğitim gönüllüsü Malala Yousafzai. Pakistanlı kız çocuklarının eğitim hakkı için mücadele veren genç kız 16. doğum gününde Birleşmiş Milletler Çocuk Meclisi'nde konuşma yapmıştı.
Education first. Thank you.
İddiaya girenlerin çok sevdiği diğer isim de WikiLeaks web sitesine gizli belgeler verdiği şüphesiyle Mayıs 2010'da Irak'ta tutuklanan Amerika Birleşik Devletleri Silahlı Kuvvetleri askeri Bradley Manning. Bir destek grubuna göre yaydığı gizli belgeler Amerikan ordusunun Irak'tan çıkmasını hızlandıran sebeplerden biri. Daha az tanınan diğer bir kahramansa Kongolu jinekolog Denis Mukwege. Tecavüze maruz kalan kadınlara yardım etmekten dolayı kendisine suikast girişiminde bulunulan doktor 2012 sonunda Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nden kaçmıştı. Din adamı kategorisinde ise Kardinal John Olurunfemi Onaiyekan, Nijerya'daki demokratik geçiş sürecine ön ayak olan isimlerin başında gösteriliyor. Kahire'de yardıma muhtaç insanlara elini uzatan Kıpti rahibe Maggie Gobran da listenin ilk sırasındaki isimlerin arasında. Rusya ise bu sene diğer ülkelerin hepsinden çok daha fazla ismi aday gösterdi. Sovyetler Birliği'nin çöküşünün ardından evlerini terk etmek zorunda kalan göçmenlere verdiği destekle tanınan Rus insan hakları savunucusu Svetlana Ganuşkina onlardan biri. Fakat adayların arasında bir isim oldukça şaşırttı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de Nobel'e aday gösterildi. Gerekçe olaraksa Suriye krizinde alternatif çözümler üreterek kanlı bir savaşı önlemesi denildi. Bu sene adaylar oldukça fazla, bahisler başladı. Bakalım kazanan kim olacak? Cevabı 11 Ekim'de öğreneceğiz.